Sevgili gençler, bir dersimizde daha yine karşınızda ve elbette yanınızdayız. Arkadaşlar ben soru çözmeye devam ediyorum. Yine karışımlar konusuyla ilgili soru çözeceğiz. Ve böylece arkadaşlar karışımların ayrılması ile ilgili konumuzu ne yapmış olacağız? Pekiştirmiş olacağız. O halde hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Arkadaşlar klasik sorularımızdan bir tanesi. Yine ÖSYM benzeri bir soru. Elimizde çakıl taşı, kum ve şeker karışımından her bir bileşeni saf olarak ayırmak için işlemleri hangi sıra ile uygulanmalıdır? Şöyle bir göz attım arkadaşlar. Suda çözünme var, ayıklama var, buharlaştırma var, süzme var. Arkadaşlar o zaman şu çakıl taşını kum ve şekerden rahatlıkla ben ne yapabilirim? Elbette ayıklayabilirim. O halde arkadaşlar ben öncelikle ikinci işlemi yapmalıyım. Pardon, özür diliyorum. İkinci işlemi arkadaşlar öncelikle yapmam gerekti. Yani ben ayıklama işlemini yaparsam çakıl taşını, o kocaman kocaman olan çakıl taşlarını kum ve şekerden rahatlıkla ayırırım. Peki benim elimde arkadaşlar ne kaldı şimdi? Kum artı şeker kaldı. Yine seçeneklerimize şöyle bir göz gezdiriyorum ve suda çözme görüyorum. Şimdi arkadaşlar suda çözersem şeker suda çözünür. Doğru mu? Evet, doğru. O halde önce ben bir şeker ve kum karışımını şöyle su ekler suda çözersem ki birinci işlemi yapmış olurum. O halde arkadaşlar ne olur bakın. 1. Kum dibe çöker suda çözünmediği için. Doğru mu? Kum. Peki ne var çözeltide? Şekerli su var artık. Tamam. Peki başka ne yapabilirim? Şöyle süzme ve buharlaştırmaya bakıyorum. O zaman arkadaşlar ben bir süzme işlemi yaparım. Kumu ayırırım. Eğer süzersem, süzme işlemi yaparsam elbette homojen bir karışım olan şekerli su ne yapar? Bu süzgeç kağıdından geçer. Ama süzgeç kağıdının üzerinde sizin kumunuz kalır. Çakıl ve kumu ben saf olarak ayırmış oldum mu? Oldum. Şimdi ne yapmış oldum? Süzmeyi mi yapmış oldum? Evet, onu da yazmayı unutmayalım. 4. Geriye ne kaldı? Buharlaştırma. Gerçekten de arkadaşlar geriye kalan şekerli suyu ısıtmaya başlarsam ben, o zaman rahatlıkla sizin suyunuz ne yapar? Buharlaşır. Şeker ne yapar? Şeker kristal olarak dibe çöker. Böylece arkadaşlar ben şekeri de ne yapmış olurum? Saf olarak ayırmış olurum. O hangisiydi? 3'tü. Şimdi bu sıra arkadaşlar hangi seçenekte var? 2, 1, 4 ve 3. C şıkkında var arkadaşlar. Evet. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İkinci soruda arkadaşlar aşağıdaki karışımlardan hangisini ayırmak için karşısında verilen yöntem yanlıştır? A şıkkında ne var? Kum naftalin var. Arkadaşlar naftalin süblimleşme özelliğine sahiptir. Doğru mu? Ben bu karışımı birazcık ısıtsam hemen sizin naftalininiz ne yapar? Süblimleşir. Yani katı halden gaz haline geçer. Süblimleşme.
Değil mi? Evet. O halde arkadaşlar kumun süblimleşme gibi bir lüksü var mı? Hayır, yok. O halde naftalin kumdan rahatlıkla ne yapmış olur? Ayrıştırılmış olur. Evet. Yani arkadaşlar bu karışımları ayırma işleminde biraz da neyi kullanacaksınız? Gördüğünüz gibi sorularda mantığınızı kullanacaksınız. Tuzlu su. Arkadaşlar tuzlu su nedir? Şimdi yorumumuzu yapalım. Tuzlu su homojen bir karışımdır. Peki bu homojen karışım neden oluşmuştur? Elbette tuz artı sudan oluşmuştur. Yani karşınızda katı artı sıvı homojen bir karışım vardır. Katı artı sıvı homojen karışımları genellikle biz hangi yöntemle ayırırız? Basit damıtma yöntemiyle ayırırız arkadaşlar. Değil mi? Evet, basit damıtma demiş. Doğru. Su karbon tetraklorür. Arkadaşlar su artı karbon tetraklorür. Su nedir? Su sıvıdır. Karbon tetraklorür nedir? Oda koşullarında sıvıdır. Arkadaşlar eğer bu sıvı sıvı homojen karışım olsaydı, o zaman bu sıvı sıvı homojen karışımını rahatlıkla ayrımsal damıtma ile, çünkü kaynama noktası farkından ayrımsal damıtma ile ayırabilecektiniz. Peki esası ne? Esası kaynama noktaları farkı. Doğru mu? Tamam. Ama burada önemli bir sorun var. Bakın arkadaşlar konuyu bilmek ne kadar önemli. Su polar bir moleküldür. Karbon tetraklorür ise apolar bir moleküldür. Dolayısıyla karbon tetraklorür suda çözünmez. Çözünmediği için de arkadaşlar bu iki sıvı homojen değil bir heterojen karışım oluşturur. Heterojen karışımı da ayrımsal damıtma yöntemiyle ayıramazsınız. Ancak bu heterojen karışımı koyarsınız bir ayırma hunisine, öz kütle farkı sayesinde ayırırsınız. Bakın sizi yoklayan güzel bir soru. Arkadaşlar diğer şıkları size bırakıyorum. Hemen geçiyorum üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda bakalım bizden ne istemiş? Saf X, Y, Z sıvılarının aynı ortamda kaynama noktaları X büyük, Z büyük, Y'dir. Evet arkadaşlar bu 3 saf sıvının kaynama noktası sırası X büyük, Z büyük, Y'ymiş. Kaynama noktası en büyük olan X değil mi arkadaşlar? En büyük olan X, en küçük olan da ne arkadaşlar? En küçük olan da Y. Devam edelim. Bu üç sıvıdan eşit hacimlerde karıştırılarak oluşturulan homojen bir karışım ayrımsal damıtma düzeneğine konulup birbirinden ayrıldığında aşağıdaki sıcaklık zaman grafiği elde ediliyor. Güzel.
Buna göre hangileri yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi benim ne var? Bir ayrımsal damıtma düzeneğim var. Ben bu düzeneği size hatırlatayım. Şöyle siz ne yapıyorsunuz? Isı veriyorsunuz. X, Y, Z homojen karışımımız var. Sonra şurada bir fraksiyonunuz var. Bu fraksiyonda arkadaşlar bir soğutma kabınız var. Şuradan su girişiniz ve su çıkışınız var ve destilatınız var. Yani topladığınız kap var. Siz arkadaşlar ısıtmaya başladığınızda tabii ki şöyle de bir termometreniz var. Termometreden takip ediyorsunuz. Şimdi burada mesele şu arkadaşlar. Siz bu sıvı karışımını, homojen karışımı ısıtmaya başladığınızda önce arkadaşlar kaynama noktası düşük olan, değil mi? Mantıken kaynama noktası en düşük olan buharlaşır. Şu soğutucudan geçer ve tekrar sıvılaşarak kabınızda, destilatınızda toplanır. En küçük olan hangisi? Y. O halde arkadaşlar önce siz neyi toplarsınız? Y'yi toplarsınız. O halde arkadaşlar grafikte önce şu sıcaklığın sabit olduğu bölge ne demek biliyor musunuz? Sizin Y kaynama noktasına gelmiş ve hızla destilatta yoğunlaşarak toplanıyor. Sonra arkadaşlar sıra neye gelecek? Y bittiğinde karışımınızda sıra Z'ye gelecek. Z de arkadaşlar hızla buharlaşacak, kaynama noktasına geldiğinde sizin destilatınızda toplanacak. O halde arkadaşlar sıcaklığın sabit olduğu 4. aralıkta Z ne yapmaktadır? Kaynama noktasına gelmiştir. En son arkadaşlar bu karışımdan ayrılacak olan kaynama sıcaklığı en büyük olan ne olacaktır arkadaşlar? X olacaktır. Evet. Şimdi biraz daha sorumuzu yukarı çekelim. Nasıl olsa grafiğimiz gözümüzün önünde ve grafiği yorumlayalım. Öncüllerimize geçelim. Üçüncü zaman aralığında damıtma kabında X yoktur. Damıtma kabı dediğimiz hangisi arkadaşlar? İşte şu. Destilat sizin saf olarak sıvınızı topladığınız kap. Karışımın bulunduğu kap ise nedir? Arkadaşlar damıtma kabıdır. Değil mi? Damıtma kabı. Tamam. O halde damıtma kabında diyor X yoktur. Oysa 3. zaman aralığında dikkat ederseniz Y buharlaşmış ve gitmiştir. Yani tamamen damıtma kabından giden, kaynama noktasına gelen Y'dir. Kapta hala X vardır. Yanlış. 6. zaman aralığında Y kaynamaktadır. Arkadaşlar 6. zaman aralığında kaynayan Y değildir. X'tir. Yanlış. 5. zaman aralığında damıtma kabında, bakın 5. zaman aralığından bahsediyor. Çoktan Z ve Y uçtu gitti, destilatta toplandı. Zaman aralığında damıtma kabında X ve Z sıvıları vardır diyor. Evet, X sıvısı vardır ama Z sıvısı maalesef çoktan 4. zaman aralığında kaynama noktasına geldi ve bizim çözeltimizden ayrıldı. İşte arkadaşlar soruların yorumlanması.
Evet, bu soruda doğru cevap hepsi yanlış olduğuna göre E şıkkı arkadaşlar. Güzel bir soru. Hemen geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda yukarıdakilerden hangileri özütlemeye örnek olarak verilebilir? Özütleme, diğer bir adıyla ekstraksiyon nedir hatırlayalım mı? Özütleme. Arkadaşlar özütleme tanım itibariyle şudur. Özütleme istenilen maddeyi karışımda istenilen maddeyi uygun çözücü vasıtasıyla ile çekmek, ortamdan uzaklaştırmak. Güzel bir örnek verilir. Arkadaşlar siz peynir aldınız ama bunu tuzdan yiyemiyorsunuz. O halde arkadaşlar siz almış olduğunuz bir kalıp peyniri ne yaparsınız? Şöyle suya atarsınız. Bundaki sebep ne? İstemediğiniz tuzu peynirinizden uzaklaştırmaktır. O halde arkadaşlar yavaş yavaş bu peynirdeki tuz ne yapar? Suya geçer ve tuz oranı peynirden azalmış olur. Siz de bir süre sonra peynirinizi alırsınız ve afiyetle yersiniz. İşte arkadaşlar farkında olmadan siz ne yaparsınız? Özütleme yaparsınız. Tam da birinci öncülümüzde bu örneği vermiş. Tuzlu peynirdeki tuzun su ile giderilmesi, istenilen bir maddenin ya da istenmeyen bir maddenin uygun çözücü vasıtasıyla o karışımdan uzaklaştırılması. Yağlı tohumlardaki yağın hekzan gibi çözücüler kullanılarak tohumdan ayrılması. Bu kez arkadaşlar bu yağlı tohumda istediğiniz madde ne? Yağ. Uygun çözücünüz ne? Hekzan. Ne yaptınız? Ortamdan onu çektiniz. Özütleme yaptınız. Su içerisinde istenmeyen iyotun, bakın istenmeyen iyotun karbon tetraklorür uygun çözücüyle ortamdan çekilmesi. O halde arkadaşlar üçü de nedir? Üçü de özütlemeye güzel bir örnektir. Evet. Gelelim son sorumuza. Evet. Arkadaşlar saf X, Y, Z katılarının saf sudaki çözünürlükleri aşağıda verilmiştir. X, Y, Z katılarından oluşan karışıma sırasıyla aşağıdaki işlemler yapılıyor. Bu da arkadaşlar ÖSYM tarzı bir soru. Çözeyim istedim. Nihayetinde aynı zamanda ne yapacaksınız? ÖSYM sınavlarına da hazırlanacaksınız. Özellikle TYT kimya için bu konular çok önemli arkadaşlar. Karışımlardan mutlaka her yıl soru gelir ÖSYM sınavında, haberiniz olsun. Şimdi tablomuzu bir inceleyelim. Arkadaşlar katımız X, Y ve Z. Dikkat ederseniz ne 20 derece sıcaklıkta ne de 50 derece sıcaklıkta arkadaşlar Y çözünmüyor. Ama X ve Y'nin nesi var? Çözünürlüğü var. Sonuç itibariyle ben kabaca şunu yapabilir miyim? En azından 20 derece sıcaklıkta ben üçünü suya atsam, değil mi? Y çözünmeyecektir.
Y katı olarak kalacaktır. Ancak arkadaşlar bu suda X ve Z ne yapacaktır? Çözünecektir. Ben sıcaklığı artırdığımda bakın Y katı olarak kalmaya devam edecektir. 50 derece ya da üzerinde. Ben sıcaklığı artırdıkça arkadaşlar X'in çözünürlüğünün arttığına dikkat edin. Bakın 10'dan 70'e çıkmış. Ama Y 80'den 0,01'e inmiş. Yani neredeyse tamamı ne yapmış arkadaşlar? Neredeyse tamamı çökmüş, kristallenmiş Z katısı. Şimdi geçelim soruya. Birinci işlem. Önce şimdi nasıl olsa tablomuzu yorumladık. Şöyle biraz daha aşağıya kaydıralım. Seçeneklerimizi de görelim. Soruyu okuyalım. Buna göre birinci işlem sonunda süzgeç kağıdında kalan madde ve ikinci işlem sonunda kristallenen madde aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Birinci işlemde ne yapmış? Karışım 20 derece sıcaklıkta yeterince saf suya atılıp karıştırılmış. Ben onu yaptım zaten. Elde edilen karışım süzgeç kağıdından geçirilmiş. Güzel. İşte arkadaşlar birinci işlem. Ben birinci işlemde yani 20 derece sıcaklıkta bu maddeleri suya attım. Peki arkadaşlar ben süzgeç kağıdından bu karışımı geçirsem X ve Z çözündüğü için süzgeç kağıdından rahatlıkla geçer. Değil mi? Ancak süzgeç kağıdından geçemeyen ne olur? Dipte çözünen Y katısı olur. Demek ki birinci işlem sonunda arkadaşlar süzgeç kağıdında ne toplanacak? Y katısı toplanacak. Bakın güzel bir soru. Devam edelim. İkinci işlem. Kalan süzüntü 70 dereceye kadar ısıtıldığında, yani 50 dereceden de daha fazla ısıtıyorsunuz. Çözeltinin dibinde kristal oluşuyor. İşte arkadaşlar benim yapmış olduğum ikinci işlem. Size anlattım. Yapmış olduğum ikinci işlemde Y'yi zaten süzmüştük. Yapmış olduğum ikinci işlemde Z ne oluyor? Katı olarak çözünürlüğü çok çok azaldığı için çok büyük bir kısmı katı olarak çöküyor arkadaşlar. O halde ikinci işlem sonunda çöken maddeniz, kristallenen maddeniz nedir? Z'dir. O halde cevaplarda neyi arayacağım ben? Y ve Z'yi arayacağım arkadaşlar. Süzgeç kağıdında kalan madde Y, kristallenen madde Z'dir. Doğru cevabım da A şıkkıdır. Evet gençler, hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.